Gaye Hanım, hocam korkularım, fobilerim, anksiyetem vardı. Korkularım, fobilerim, anksiyetem. Korkularım, fobilerim, anksiyetem vardı. Kedotu seti kullandım. Kullanıyorum. Aldım, kullanıyorum. Çok iyi geldi. Çok memnunum. Korkularım, öfkem, endişem geçti. Allah razı olsun demiş. Korkularım, fobilerim, anksiyetem geçti diyor. Kedotu. Burada kedotu dediysek valerian, bakalım Avrupalılar ne yapmış? Valeriana kapsül. Valeriana kapsül. Evet, Amerikalılar da üretmiş. İçine ne koymuş? <laughs> Çok komik. <laughs> Kökünün tozu. Kökünün tozunu koymuş. Vay uyanıklar. Tabii ki ekstraktı maliyetli. Kökünün tozunu koyacak. <laughs> Kökünün tozu. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Kökünün tozu. Evet, biz ne konuşuyoruz? Kedotunun kökünde ne var? Kedotu kökü ekstraktı 1. Aslan yelesi beyinde tadilat tamirat yapar. 2. Altın otu kökü bu. Bizim altın otu değil. Altın mühür. Rhodiola yani. Sibirya'da yetişir. Rhodiola. Enerji verir, virüse karşı etkili ve beyni tamir eder. Özellik konuya odaklandırır, hafızayı güçlendirir. Sarı kantron, antidepresan, melisa, psikolojik rahatsızlıklar, çarkıfelek, zencefil, çam kabuğu ekstraktı vesaire vesaire. Ne var? Amerikalılar gibi sadece kökünün tozunu koyup vatandaşı dolandırma yok. Biz kaliteye, kaliteye, kaliteye bakarız. Pahalı olmuş, ucuz olmuş değil. Kalite en iyisi.